Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg mobile videosundan herkese selamlar. Bugün yeni sezonu açıyoruz arkadaşlar. Sizlerin de bildiği gibi bakın şu anda geldi. Bu arada aranızdan iki şanslı kişiye Royale Pass veriyorum. Videoyu beğenip yorum yapmanız ve abone zil butonunu açarsanız aranızdan iki şanslı kişiye Royale Pass vereceğim. Yorumlar kısmına ID'nizi yazmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi bakalım şu yeni sezonu bir inceleyeceğiz. Devam et diyelim. Toy Playground demişler. Evet, geçen sezon astık. Teşekkürler. Eyvallah pubg Mobile abi. Sezon 12 tagi gelmiş. Bu geçen sezon sanırım as olduğumuz için. Şöyle bir detayları göreceğiz şimdi. Yani bunları pek kasmadık soloyu falan. Genelde squad kastık. Oo, bu kostüm fena değil. AUG var. Güzel bir AUG var gibi gözüküyor bu sezonda. Royale Pass 13 sonunda yeni bir macera başlıyor oluyor. Bakalım bunları geç abi. Bunları zaten şey yaptık. Şimdi bizim bir 5000 UC'miz var. PUBG Mobile'den gelen. Teşekkür ederiz buradan PUBG Mobile'e. 5000 UC yeter mi? Bana yetmez abi. Bana yetmeyecek. Şimdi ben buna bir de ekstra ekleyeceğim. Şimdi burada devreye tabii ki Perdigital giriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Perdigital tek yetkili satıcı pubg mobile UC konusunda. Bana abi tam tamına ne kadar lazım? Bir 5000 UC'ye yakın lazım. Bir 3500, bir 4200, bir de 2000 UC'ye daha ekstra olarak alıyorum. Toplamda. Buradan bonus da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar aldığınız her UC için. Evet, Midas Buy'dan da e-pinlerimizi çevirdik arkadaşlar Perdigital'den. Dediğim gibi aşağıdaki linkten arkadaşlar üye olabilirsiniz. Çok kolay Perdigital'den UC almak. Direkt alıyorsunuz, Midas Buy'dan çeviriyorsunuz. Hem bonus da kazanabiliyorsunuz. Bakın ben şu an 11 TL ekstra bonus kazandım. Bununla gidip ekstra bir UC daha alabiliyorum. Böyle avantajları var. Açıklama kısmındaki linkten üye olabilirsiniz. Toplamda şu an 11.000 UC'miz oldu. Bakalım gömeceğiz abi bunu güzel güzel. Şöyle bir Royal Pass'imizi artık bir tıklayalım. Bir tıklayalım. Yeni sezon geldi. Bu muymuş abi karakter ya? Ulan Power Rangers bu. Bildiğim Power Rangers. Yani şimdi oldlar bilir bunu. <laughs> Power Rangers'ı. Sezon 3 filmi varmış. Bir de onu izleyelim. Şöyle. Yine bir Power Rangers vakası. Yani fena değil. Eskileri kadar şeyde bu sezonu sanki birazcık tırt gibi. Ama bakacağız yine de kıyafetlere. Dur bakalım ödülleri. Evet abi hazırım. Hadi lütfen geçir beni. Kıracağım klavyeyi hadi. Sezon kısmı şimdi geldi. Bakalım buradan 100 level'a kadar fullleyeceğim. Bir sürü şey var. Son kostüme bakacağız. Hepsini alacağız. Şimdi ilk önce bir Royal Pass'imizi bir yükseltelim arkadaşlar. 1800 UC ile Elite Pass'e yükseltiyoruz. Upgrade ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Güzel. Bizi ilk 26 level'dan başlattı. Tabii ki alıyoruz. Bu ne abi? Ha, bir de G diye bir simge geldi. Ne bu? İçlerinden birini S3 olarak seç diyor. Tamam, bunu sonra seçeriz. Nelerimiz varmış bir alalım ilk önce.
Ben UC istiyorum ya. UC seçersek daha güzel olur. Rock'n'Roll AUG'umuz var. Gayet güzel. Sosisli motosikletimiz geldi. Onun dışında da parçacıklar vesaire var. Bakalım 30 UC, 30, 60. Oo güzel, 90, 120. Bayağı bir UC geldi arkadaşlar. Ekstra olarak. Şöyle bir çerçevemiz de geldi. Oyuncak uzmanlığı gelmiş. Esrarengiz bir güç seçeceğiz. Kuklacı casus seti modellerinden seç diyor. Bir tane kuklacı casus modelleri setinden seçeceğiz. Şu galiba. Evet. 13. sezonun setlerinden bir tanesi bu. Güzel. Fena değilmiş arkadaşım. Ben buradan tekrar bir Royal Pass kısmına gelmek istiyorum. Çünkü bugün full yiyeceğiz arkadaşlar. Baya baya full yiyeceğiz. Kaç level daha alacağız? Hepsini alıyorum ya. Bana kaç? Ben 26 level'ım. RP puan kartı diyor. Kullanalım. Bu neymiş abi? Direkt 31 oldu. Çok güzel. Bize tam tamına 70 level lazım. Bayağı yüksekten başladık. Ben birazcık fazla fazla <laughs> UC yüklemişim. İşimi garantiye alayım diye. Abi şöyle 55, 65 rütbe, ben 100 olmak istiyorum. 6900 UC diyor. Kullan abi. 6900 UC ile rütbemi de yükseltiyorum. Hadi bakalım. 100 level'a yükseldik. Şimdi bir sürü şey alacağız. Abi bu da sanırım aynı şey. Seviye ödüllerini siz bir yorumlarda yazar mısınız? UC mi almak daha mantıklı? Yoksa buradan G kısmında ekstra bir tutarlı bir şey var. Bu da UC tarzı bir şeymiş galiba. Tam olarak araştırmadım. Yeni daha uyandım arkadaşlar. Direkt Royal Pass'i açıyorum sizler için. Nasıl bir şey bunu hiç bilmiyorum. Siz bir yorumlarda yazın ama ben G kısmından alacağım. Çünkü çok fazla şey aldım. UC kısmından bayağı aldım. Tamam, buradan yeni bir tane seçeceğiz. Mavi olan mı, kırmızı Power Rangers mı? <laughs> Aa dur dur dur, bir dakika abi. Ben Ice Ranger'ı tercih edeceğim gibi ya. Maviyi çünkü daha çok seviyorum ama kırmızı da çok şatafatlı ya. Sanki kırmızı böyle daha güzel duruyor ya. Benim en sevdiğim renklerden biri mavi ama kırmızıyı seçeceğim gibi gözüküyor. Çünkü bunun böyle kostüm çok daha hoş. Ama mavi de güzel ya. Bunu da yazabilirsiniz yorumlarda. Hangi set daha güzel? Ice Ranger mı? Fire Ranger mı? Ya mavi arasında çok git gel yapıyorum ama kırmızı da ortalıkta bildiğim fena parlayacak ya. Bunu sonradan değiştirebilir miyiz bilmiyorum. Çok kararsızım şu an. Gerçekten çok kararsızım. Ama kırmızı seti alıyorum. Evet, Rock'n'Roll seti mi bu bilmiyorum. Ama bu gelen eşyalar arkadaşlar. Rock'n'Roll başlığı tamam. Ütopik korucu seti de geldi. Kırmızı olanı aldık. Bu sefer kırmızı olanı aldık ama çünkü çok daha güzel duruyordu. O yüzden kırmızıyı seçmek istedim. Pikselli kalle kaplaması. Kelle mi kalle mi neyse. Uçak geldi. Kuklacı casus seti geldi. Kuklacı casus maskesi geldi. Yemek paketi, sırt çantası. Nebula kahraman seti.
Kahraman kaskı, tamam, bizim aradığımız buydu galiba en sonuncuyla beraber. Bayağı bakıyorum şu an parçacıklara falan. Abi bayağı bir şey geldi ya. Çok fazla şey geldi. En son olarak da setler tabii ki diyor. Şimdi görüntülere bakalım. Bunlara şimdi bir göz atacağız arkadaşlar. Bu seti direkt giydik mi? Benim kaskımdaki şundan dolayı bir şey olmuyor. Heh, ben 13. sezon takmak istiyorum ya. Aa, bu da var. Bu da var. Power Ranger stili. Şöyle yaptığımda tam oluyor galiba. Tam tamıyla yeni seti almış olduk ama ben kırmızı seti istiyorum ya. Şu. Evet. Nerede onun kırmızı kafalı? Evet, burada. Abi sanki bu çok daha güzel oldu be. Sanki çok daha güzel oldu bu. Kırmızı setle beraber. Bayağı hoş diyor. PES ödüllerimizin hepsini aldık değil mi bu arada? Yok. Bir kısmını ha, bunlar şey ekstra olarak sprey mprey işimize yararsa. Abi bence çok hoş durdu ya. Şu elimizdeki silahı da değiştirelim de. Yani ben buraya M24 almak istiyorum. Ha, kaplama çıkarıldı diyor. Bir dakika. Kar 90. Aa evet, kırmızı. Kar 98 ile beraber çok daha güzel uydu. Bir de çantamız vardı galiba. Çantamıza da bakalım. Paraşüt geldi mi? Evet, 13. sezon paraşütü de gelmiş. Onu da şöyle güzel bir şekilde takalım. Uçak kaplamamız var. Yeni 13. sezon pikselli kale kaplamasıymış. Yeni grenade var mı? Yok. Sprey. Bunları geç abi. Bayağı bir parçacığımız varmış ya. Bunları da birleştirelim. Şöyle klasik kupon sandığı. Bunlar dursun. Bunları kullanmayacağım şimdi. Şu diğer o G simgeli para miktarı. Bunu anlamadım arkadaşlar. Bir yazar mısınız yorumda? Eksi olarak bu ne işe yarıyor? Şeye bakacaktık. Çantaya bakacaktık. Ha, kask geldi bir de. Aa, bu da Rock'n'Roll kaskı. Güzelmiş. Ama bunları şimdilik takmıyoruz çünkü yeni sezon setimiz daha güzel. 13. sezon çantası Fresh Fruits. Güzel. Meyvelerle ilgili bir çantamız var. Maskemize bakacak olursak. Abi bir sürü şey geldi aslında. Ben şu an fark etmiyorum ama ha, bu da ağızlığı mı? Evet, bu da bunun ağzı. Tamam. Şu an tam oldu abi. Power Rangers'ımız tam anlamıyla gözüktü şu an. Full takım kırmızı. Kırmızı sanki daha iyi bir seçim oldu ya. Hem de kadın karakter kullandığım için bence daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hoş durdu bayağı bir. 13. sezonu nasıl buldunuz arkadaşlar? Bilmiyorum ama ben güzel bulduğum gibi. Setler bence kadın karakterlere daha güzel uymuş. Erkek karakterlerde nasıl durur bilmiyorum ama şuradan bir tane de mavi full set yapacağım. Böyle kaskıyla, işte maskesiyle. Nerede abi o 13. sezon maskesi?
Ha, bu ayrı bir şey. Kaskıyla takılmıyor mu? Yok yok, bu çok ayrı bir şey. Bu böyle. Şöyle yapsak. Bu da böyle yapsak. Yok, bu ayrı sadece takılıyormuş. Aşağı kısımda var mı? Yok. Sadece maskelerle var. Bu da fena değil. Yani kafadan yemek için adım atıyor adeta. Bakın burada bir duruşu var. Biraz daha farklı bir şeyler koyabilirlermiş arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda sizlere iki tane Royal Pass vereceğim. Videoyu beğenmeniz, abone olup zil butonunu açmanız ve yorumlara ID'nizi yazmanız yeterli arkadaşlar. Per Dijital'den en uygun UC'yi açıklama kısmındaki linkten alabilirsiniz. 13. sezon geldi. 13. sezonla ilgili çok güzel videolarımız olacak. Beni Facebook sayfamdan da takip edebilirsiniz. O da açıklama kısmında mevcut. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.